Kış hazırlıkları başladı. Fabrikasyon ürünlerini tercih etmek yerine kendi ürünlerini yapmayı tercih eden ev kadınları kışlık yiyeceklerini hazırlamaya başladı. Salça, kahvaltılık sos, tarhana, eşki, konserve yapan ev kadınları kolları sıvadı. Kış hazırlıkları başladı. Neler yaptın?
Tarhanamızı yaptık. Bulgurumuzu da kendimiz kaynatıyoruz. Salçamız, kurulu, konserve, ekşimizi yaptık.
Kış hazırlıkları yaptın mı? Neler yaptın?
Biber salçası yaptım, az şey konserve yaptım. Bu kadar. Tarhanam da vardı zaten.
Salçamı yaptım, domates salçamı, biber salçamı, dolmamı, kurutlarımı. Biraz diplise koyuyorum, biraz kurutuyorum. Tarhanamı yaptım, ekşi akıt yaptım, evet bulgur yaptım.
Ekşimizi yaptık, salçamızı yaptık, tarhanamızı yaptık. Bütün kış hazırlıklarımız hazırdır.
İnsanlar hazır mı tercih ediyor, kendileri mi yapıyor?
Şimdi apartmanda oturanlar, evi müsait olmayanlar genelde hazır alıyorlar. Ama böyle evi müsait olanlar işte kurulukları, eşkiyi falan, işte naneyi, reyhanı, kekiği kuru şey yapıyorlar. Ama evi müsait olmayanlar mecburen işte kurulukları buradan alıyorlar, kapalı çarşıdan.